Emiroğlu orası Emiroğlu. Evet. Bak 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 bak. Nurdağ'ın üstünde bak. Bu sefer de Nurdağ'ın üstünde. Allah Allah. Akşamki olduğu olay şimdi de görünüyor. Bakın. Evet evet. Nurdağ'ın üstünde bu. Bu ayrı. Bu Nurdağ'ın üstünde bakın. Allah Allah. Bakın orada bak o halen duruyor. Asılı kalıyor. Yerden çıkıyor, asılı kalıyor. Evet. Bak bir tane daha çıktı bak, yukarı çıktı.
Allah Allah, bak hele şuna.
Hmm.
Allah Allah Allah.
Allah Allah. Bak orada minik minik oluşuyor bak. Arka arkaya gidiyor bak. Ufaklar da var bak. Tam fayın üzerinde ya. Muazzam bir şey var ya. Allah Allah. Burası dağın olduğu bölge.